Gelsin. Ne yapıyorsunuz burada?
Kaydırak yaptık.
Kaydırak mı yaptınız?
Ben yaptım daha doğrusu.
Nasıl kayılıyor peki bundan? Pek kayılacakmış gibi görünmüyor. Seninki daha çok yuvarlanmak <laughs> gibi Rüya. Rüzgar sen kayabiliyor musun peki?
Kayıyorum, kayıyoruz.
Hadi bir de Rüzgar kaysın bakayım, merak ettim. O nasıl kayamıyor ve yuvarlanıyor. Bak bak arkadaşlar gerçek.
<laughs>
Aa, bu sefer hiç atladı direkt. Rüzgar sen kaymayı dene anneciğim.
Ah.
Hadi bakalım kayabilecek misin acaba? Ya efendim.
Anne. Kemiğim kırıldı.
Kolun mu acıdı?
Of, kolum kırıldı.
Dur bakayım. Dur. Şurası mı? Dur dön bir bakayım.
Oh.
Kızarmış mı?
Sırtım kırıldı sanırım.
Yok yok bir şey yok. Hadi bir daha kay geçer. Yuvarlan. Aa, Rüzgar bir şeyler atıyor. Kendi atlamıyor, bir şeyler atıyor. Ne atıyorsun anneciğim?
Daha çok büyüteceğim.
Bir şey söyleyeceğim ya. Böyle ne yapıyorsun burada? Havuz gibi bir şey mi düşündün?
Evet. Şimdi atlayacağım. Atlayışıma bak şimdi anne.
Bakalım. Rüzgar sen ne yapıyorsun peki?
Arkadaşlar ben denize nasıl gidiyorum biliyor musun? Arkadaşlar şimdi size denize girmenin en güzel yöntemini öğreteceğim.
Ver bakalım. Gönder gelsin.
Hani siz böyle üşüyorsunuz ya, buranıza gelince böyle kalıyorsunuz, sonra giremiyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama ama yani siz bilirsiniz ama koşa koşa girip buranıza gelince açılırsanız
Sıkıntı yok mu o zaman?
yok bir şey yok.
Yani bir dakika. Denize girip yavaş girmeyeceğiz bir kere. Hıp hızlı gireceğiz. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız da göbeğimizin biraz üstüne çıktı mı ondan sonra dalacağız gitsin. Öyle mi anneciğim? Doğru mu anlamışım?
Koşa koşa gireceğiz. Buraya gir, buramıza geldiği anda dalacağız.
Anladım.
Ne?
Sen ne yapıyorsun Rüzgar? Otobüs şoförü gibi görünüyorsun.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben kolsuzum.
<gasps> Otobüsçülük oynayalım mı?
Otobüse binen donana, donana. <laughs> Alıp hocam gelsin.
<laughs> Arkadaşlar Rüya yeni şarkı yazdı. <laughs> Otobüse binen donana. Danone falan olsaydı donana.
Bana, banana.
Ha banana. Banana. Dondurma. Aa düştüm.
Banana, banana.
<laughs> Otobüsçülük.
Otobüse binen.
Annem. Otobüsçülük oynayalım mı? Rüzgar şuraya otursun. Otobüs şoförü olsun. Biz de <laughs> oyun oynamaya.
Otobüse binen.
Ne oldu bebeğim? Öpeyim mi?
Banana.
Öptüm. Geçti mi anneciğim?
Hadi otobüsçülük.
Burası da mı acıdı? Rüzgar, Rüya, Rüzgar'ın burası acımış. Öper misin?
<coughs> Burası, burası acıyor değil.
Tamam, öper misin?
Ha kaşınıyor burası, sinek ısırmış.
Öper misin? <laughs> Evet bitti yani. Öpücük onun tek ilacı öpücük. Şimdi ya... Ha, na...
Hadi otobüsçülük oynarız.
Bak otobüsü biniyorum.
<laughs> Hadi otobüsçülük.
Rüzgar dur sana bir tane şey vereyim. Direksiyonla verelim sana, bekle. Buyurun şoför bey, direksiyonunuz. Bir şey soracağım. Bu şehirler arası bir otobüs yolculuğu olsun. Şu koltuklar iki kişilik olsun, tamam mı?
Tamam ben yine ay ay.
Bu da, bu da tek olsun. Ben de muavin olayım. Öyle geleyim.
Ay ay ay
Ay yaşlı bir teyze geldi. Hoş geldin teyze, buyur.
Şöyle oturayım. Man, Manşette otobüs dolmuş.
Evet.
Ben de demişim ki yavrum ben ayakta kalamam falan filan demiş.
Tamam peki.
Baston yine. Yavrum ben ayakta kalamam.
Birisini kaldıralım hemen. Merhaba hanımefendi. Şey yaşlı bir tane teyzemiz var. Ona yer vermeniz mümkün mü acaba? Tabii buyurun. Hadi otur bakalım. <gasps> Şoför kaçıyor. Şoför kaçıyor. Otobüs gitmiyor, şoför kaçıyor.